Hocam ölen kişi kabirde tekrar diriliyor mu demiş. Evet, ölen kişi dünyayla bağlantısı kesilir kesilmez. Yani tahtalar dizildi, toprak üzerine örtüldü. Aradaki hava akımı kesildiği anda topraklar dahi üzerine dökülürken hemen ruh bedene geri geliyor. Uykudan uyanırmış gibi adam tekrar diriliyor. Ruh belden üstüne giriyor. Adam gözünü açıyor, kalkıyor. Kafası tahtaya vuruyor diyorlar ya. İşte aynı böyle. Kalkıyor, hemen iki melek geliyor. Ellerinde adamın amel defteri. Men rabbuke ve men nebiyüke. Ne yapıyorlar? Hemen sorguya başlıyorlar. Men rabbuke, Rabbin kim? Ve men nebiyüke, nebiyin, peygamberin kim? Ve ma dinüke, dinin ne? Ve ma kitabuke, kitabın ne? Ne yapıyorlar? Hemen sorgu başlıyor. Daha sonra imandan geçtiyse, eğer imanlı bir şekilde öldüyse amel defteri hemen açılıyor. İlk sayfada ne var? Namaz var. Eğer namazı tamamsa kurtuluyor. Eğer ömründeki bütün namazları tam tam kılmışsa, namaz imtihanından geçerse melekler ona cennetten bir pencere açıyorlar. Diğer amellere eksik dahi olsa bakılmıyor. Diğer aslında adamın çok kusurları var. Ama ne yapmış, ne etmiş, namazı tam kılmış adam. Hiçbir namaz borcu yok. Namazı düzgün bir şekilde kılmış. Allahu Teala da namazlarını kabul etmiş. Ama adamda başka kusurları var. Diğer ibadetlerinde çok, orucunda, zekatında, diğer şeylerinde kusurları var. Ama Allahu Teala namazının hürmetine o adama diyorlar ki buna cennetten bir pencere açın, gideceği yeri gösterin. Kabrini genişletin şöyle. Cennet bahçelerinden bir bahçe yapın. Ona diyorlar ki Allah'ın rahmeti senin üzerine olsun. Sen kıyamete kadar, mahşere kadar bekle. İşte senin gideceğin yer burası diyorlar. Diğer hiçbir şeyine bakmıyorlar. Ama, baş, ama başka birisinin yine imandan geçiyor. Namaz açıyorlar ilk sayfada. Namazda hesaba çekiyorlar, çekiyor, çekiyorlar. Adamın namazı eksik. Namazı eksik. Ama öldüğünde namazlı bir şekilde ölmüş. Namazını sünnetlerden, teravih namazlarından, şuradan buradan namazlarını tamamlıyorlar. Adam öldüğünde de namazları kaza üzere. Namazı eksik ama kaza niyeti var. Anladınız mı? Namazlı bir şekilde ölmüş. Onun namazlarını da bir şekilde tamamlıyorlar. O da tamam. Ona da cennete bir pencere açıyorlar. Ondan sonra diyorlar ki Allah'ın rahmeti üzerine olsun. Ama bir adam var imandan geçiyor. İmandan geçiyor ama hemen ilk sayfada namazdan hesaba çekiliyor. Namazı çok az. Öteye diyorlar, sünnetlere bakıyorlar. Ondan sonra teravih namazlarına bakıyorlar. Yok. Namazları bir türlü kapatamıyorlar. O zaman Rabbimiz buyuruyor ki bu adamı aldığı nefese kadar hesaba çekin. Çünkü namazdan hesapta kalan diğer her şeyden hesapta kalıyor kıymetli kardeşlerim. Her şeyden hesaba kalıyor. Bir insan aldığı nefesin hesabını verebilir mi? Veremez. O yüzden Allah muhafaza eylesin. Namazı tamam etmeyenlerin hesabı çok ağır olacak kıymetli kardeşlerim. Ve ona da onun kabir azabı başlıyor zaten. Çünkü aldığı bütün nefeslerin hesabını da veremiyor zaten. Kıyamet sabahına kadar hesap veriyor. Ondan sonra Allah muhafaza eylesin. Namazın tamam değilse işin çok zor, çok zor. Allah muhafaza.
Hocam ölen kişi